Fatih Altaylı bir açıklama yapmış. Konya Üniversitesi'nde kahvaltı ve öğlen yemeğinin kaldırılması üzerine burası laik bir ülke, oruç tutuluyorsa yemek sayısını azaltırsın ama iptal edemezsin, anayasal suçtur. Fatih Altaylı hakikaten yani bir şey söyleyeyim mi? Bazen zaman her şeyi gösterir ya insana. Ya bunların çapsızlığını falan gösteriyor bu olay. İşletme sahipleri, bu tarz yerlerde yöneticilik yapan insanlar sayılara bakarlar. Mesela bizim ofiste burada şimdi Ulaş burada. Ulaş'a da sorayım. Mesela bizim ofiste oruç tutan da var, tutmayan da var değil mi? Ofisimizde bizim 30 kişi çalışıyor ofiste. Oruç tutan da var, tutmayan da var. Ramazan ayında biz yemek çıkarmıyoruz burada. Niye? Ağırlıklı kesim oruçlu olduğu için Ramazan'da az sayıda arkadaşımız var. Onların da yemeklerini başka bir şekilde dışarıdan temin edecek bir sistemle olayı çözüyoruz. Bunun anayasal suçu, laikliği, maikliği nedir bu? Buna nasıl bakıyorsunuz? Onu anlamıyoruz biz ya. Üniversitede eğer ağırlıklı insanlar oruçluysalar yemek çıkarılmaz ve onun yerine eğer az sayıda oruç tutmayan insanlarsa onlara alternatif bir sistem oluşturulur. Mesela biz ne yaptık? Bizim idare herhalde yemek ücretlerini hesaplara mı yatırıyor? Maaşa ekliyor onları. Niye? Abi yemek çıkarmıyoruz burada. Ramazan ayındayız. Ya bunu hani alıp da anayasal suç, devlet şöyle böyle. Ya bir de laikliği niye devamlı din dışı bir olay olduğu zaman laiklik ipine sarılıyorsunuz? Yok, genellikle mesela bugün Avrupa'da, Fransa'da laiklik var değil mi? Fransa'dan aldık laikliği. Abi Ramazan bayramında niye şey yapmıyor Fransa? Bütün herkese tatil vermiyor. Oradaki Müslümanlar kendileri tatil yapıyorlarsa yapsınlar. Onlar kendi inançları doğrultusunda hareket ediyorlar. Mesela yılbaşında Noel'de izin yapıyor değil mi Fransa? Noel dini bir tatil değil mi? Noel dini bir tatil değil mi Hristiyan'da? Peki Fransa laiklikle yönetiliyor. Mesela orada niye birileri ayağa kalkıp da bir saniye lan laiklik var, siz niye bu Christmas'ı, Noel'i niye getiriyorsunuz da devletin bir sistemin içerisine dahil ediyorsunuz demiyor orada. Arkadaş burası da Müslüman bir ülke. Burada da Ramazan'da bazı düzenlemeler, bazı değişiklikler yapılır. Bunun anayasayla alakası nedir? 3-5 tane bu ülkede oruç tutmayan var ve biz bütün hayatımızı o oruç tutmayanlara, İslam'a hassasiyeti umursamayan insanlara göre kendimizi ayarlayacağız. Ya bir kere de %98'i kağıt üstünde de olsa Müslüman olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ndeki Müslümanlara uymaya çalışsanız, biraz da onlara anlayışla karşılasanız, biraz da onlara saygı gösterseniz, biraz da onlar için onların bir durumu söz konusu olduğu zaman laikliğiniz, anayasanız aklınıza gelse. Niye devamlı? Hani arkadaş ben oruç tutmuyorum diyor ya, ben şey yapmıyorum diyor. Yani işte yok abi, Konya'da üniversitede kahvaltı ve öğlen yemeklerini kaldırdı yönetim. Baktı ki Okulda fazla oruç tutan var, az oruç tutmayan az sayıda oruç tutmayan var. O zaman biz Ramazan'da yemekleri kaldırdık. Onun yerine de Ramazan'da bir ay, yani kardeş kusura bakma, dışarıdan idare et. Biz de idare ol, yani yönetim olarak senin bu oruç tutmama sürecine yapabileceğimiz bir şey varsa biz de destek olalım ama ağırlıklı olarak oruç tutan sayısı olduğu için ona göre bir uygulama yapıyoruz. Ya bunun neresi anayasal suçtur? Bu işi laiklik boyutuna nasıl taşıyabiliyorsunuz? Nasıl bir kafa yapınız var? Bu ülkede İslam dışı hareket eden kim varsa onu savunmaya mı siz özgürlük diyorsunuz? Onların haklarını korumaya mı siz laiklik diyorsunuz? Siz anayasanızı sadece ve sadece bu ülkede dinin aksine yaşayan az bir zümrenin hayatını garanti altına almak için mi anayasayı devamlı gözünüzün önünde tutuyorsunuz? Burası Müslüman bir ülke kardeş. Müslüman bir ülke. Müslüman ülkelerde İslami dönemlerde hamleler olur, bayramlar olur. Ona göre bak mesela 9 gün bayram yapıldı. Ne? Ramazan bayramı, Kurban bayramı. Biz bu bayramlarda resmi tatil yaparız. Arkadaş laiklik var burada. Laik bir devlet bayramı bayramı. Yok aga, yerim senin laikliğini. Sizin laiklikten anladığınız bu coğrafya üzerinde dinsizlerin özgürlük alanlarını genişletmek veya inançsızların özgürlük alanlarını genişletmek. Siz laikliği onun için kullanıyorsunuz. Başörtülü çocuklar üniversiteye alınmadığı dönemde anayasal suç işlenmiyordu da şimdi Ramazan ayında az sayıda öğrenci oruç tutmuyor. Çok sayıda çocuk öğrenci oruçlu. Onun için yemekhaneleri Ramazan boyunca açmayan yönetime diyorsun ki anayasal suç işliyorsun. Ulan üniversiteye kız çocuklarını başörtüsünden dolayı almayana aynı cümleyi kurabildin mi? Yok. 28 Şubat döneminde o dönemde asker postalı alıyordun. Başörtülü kız gördüğüm zaman gidip hemen bunu vatandaşlık görevi olarak şikayet edeceğim, karakola bildireceğim diye kendinle övünüyordun. Şimdi gelmişsin bize diyorsun ki vay efendim oruç tutmayan çocukların özgürlükleri var, hakları var. Onlar nerede yemek yiyecekler? Bu anayasal suçtur. Burası bir laik bir ülkedir. Lan başlatmayın bizi laikliğinizden, cartınızdan, curtunuzdan ya. Burası Müslüman bir ülke ve Müslüman ülkede Müslümanlar pozitif bir düzlemde hayatını devam ettirecektir. Müslümanların oruçlarına, Ramazanlarına, bayramlarına, ibadetlerine, cumalarına saygı duyacaksınız ve kendinizi ona göre ayarlayacaksınız. Bu ülkede %3, %5 gayrimüslim ve dini değerlerden uzak yaşayan tipler var. Biz o tiplere kendimizi uydurmayacağız. Onlar bize uyacaklar. Demokrasi dediğimiz olay bu değil midir? Demokrasi azın çoğunluğa uyması değil midir? Bu ülkede çoğunluk olarak oruç tutan insanlar var. Bu ülkede çoğunluk olarak ibadetlerini yerine getiren, Allah'a teslim olan ve imani bir düzlemde yaşayan insan var. Onlara uyacaksınız. Öyle küçük bir zümre var. Müslümanım diyor ama Sadece diyor. Gerisi yok. Ne Allah var ne peygamber var. İslam'a ortaçağ karanlığı diyor. Yobaz diyor. Minare gördüğü zaman, cami gördüğü zaman tansiyonu fırlıyor. Ama ben Müslümanım diyor. Bir şey de diyemiyoruz. Şimdi biz o adamlara uymayacağız. Bu ülkede çoğunlukta olan Müslümanlar azınlıkta olan Müslüman gibi yaşayanlara uymak zorunda değildir. Demokrasi varsa, anayasa varsa çoğunluğun hakkını koruyacaksın. Ona tabi olacaksın, ona uyacaksın. Kimse kusura bakmasın. Devlet tüm inançlara ve inançsızlıklara saygılı olmak zorunda. Adam mecbur mu oruç tutmaya? Değil. Adam mecbur değil oruç tutmaya. Tamam mı? Ama %98'i Müslüman olan bir ülkede Ramazan ayında oruç tutan insanlara riayet etmek ve onlara uymak zorunda. Yılbaşına gittiğin zaman yılbaşında yurt dışında bir sürü etkinlikler var. Herkes onlara göre dizayn ediyor. Herkes ona göre programını yapıyor. Randevularını ona göre ayarlıyor. Görüşmelerini ona göre ayarlıyor. Bir iş toplantısı yapılacak, adam diyor ki yok aga diyor, bak burada Christmas'teler, 3 gün tatildeler, 2 gün yoklar, 5 gün şuraya gidiyorlar. Christmas'te bunlarla toplantı yapılmıyor. Kendini ona göre ayarlıyorsun. Doğru mu Ulaş? Yurt dışında insanlar alışveriş yaparken, ticaret yaparken, siyaset yaparken, görüşmeler yaparken, toplantılar yaparken oradaki insanlara uyduruyor kendini. Niye? Adam diyor ki adam Hristiyan, Christmas var, Noel'i var bunların. Bunlar şimdi diyor tatildedir. Yok Paskalyası var, yok yumurta bayramı var. Ona göre takılıyorlar. Sen de ona göre kendini uyarlayacaksın. Ona göre kendini ayarlayacaksın. Randevularını, görüşmelerini, efendime söyleyeyim toplantılarını, ticaretini, siyasetini, programlarını ona göre ayarlayacaksın. Arkadaş, Müslüman bir ülkede Ramazan ayında yemek saatlerinin değişmesine niye birileri ayak uydurmayacak? Herkes diyor mecbur değil oruç tutmaya. Evet, mecbur değil kimse oruç tutmaya. Ama hiç kimse de oruç tutmayanlara biat etmek zorunda değil. Onlar konforlu yaşasınlar. Onlar böyle pür neşe hayatlarına devam etsinler diye birileri fedakarlık yapmak zorunda değil. Devamlı böyle bir şey oluştu burada. Kimse kusura bakmasın. Belki de şimdi bu videoyu da kesip sosyal medyaya da koyabilirler. Koysunlar aga. Umrumda bile değil. Devamlı bu ülkede biz oruç tutmuyoruz. Bize saygı gösterin. Oruç tutmak zorunda değiliz. Oruç tutuyorsan Allah'la senin aranda. Ben oruç tutmuyorum. O zaman bana saygı Arkadaş, sen bir ay önce de oruç tutmuyordun. Önümüzdeki ayda oruç tutmayacaksın. Sen 11 ayda hiç oruç tutmadın zaten. Senin hayatında herhangi bir değişiklik yok. Sen bir hafta önce nasıl bir gündelik hayat yaşıyorsan şu anda da aynısını yaşıyorsun. Kahvaltını yapıyorsun, yemeğini yiyorsun, sigaranı içiyorsun, geziyorsun, içkini içiyorsun belki de. Senin hayatında bir değişiklik yok. Senin rutin hayatın devam ederken benden niye saygı duymamı bekliyorsun?
Hayatında değişiklik olan benim. Hayatında farkındalık oluşan, oruç tutan Müslüman. Eğer birine durumundan dolayı saygı gösterilecekse oruçluya saygı göstereceksin. Olabilir, tutmayabilirsin. Ama senin hayatında bir değişiklik yok arkadaş. Senin hayatında bir farkındalık yok. İnsanlar değişen durumlarına ve farklı konumlarına göre saygı beklerler. Yoksa insan olarak birbirimize devamlı zaten saygı gösteriyoruz. Ama ortada bu Ramazan'la alakalı bir saygı gösterilecekse adam diyor ki ben oruç tutmuyorum diyor, bana saygı göstereceksin diyor. Benim yememe içmeme saygı göstereceksin. Ulan senin yemene içmene ben niye saygı göstereyim arkadaş ya? Sen manyak mısın? Rahatsız mısın sen? Sen zaten bir hafta önce de yiyordun. Bugün de yiyorsun. Önümüzdeki hafta da yiyeceksin. Hayatında değişiklik olan benim. Gecenin 4'ünde kalkıp sahuru yapıp gün içerisinde güneş batana kadar ağzına hiçbir lokma sokmayan, hiçbir içecek, hiçbir su içecek kullanmayan benim, iftar saatinde belli bir saatte yeryüzündeki bütün Müslümanlarla beraber aynı anda sofraya oturup aynı anda iftarını açan benim. Ben bir nizamın içerisine giriyorum. Ben bir düzenin içerisine giriyorum. Benim gecem gündüz, gündüzüm gece oluyor. Benim hayatımda bir değişiklik var ve senin buna ayak uydurman gerekiyor. Çünkü burada ağırlıklı burası Müslüman bir ülke. Senin bana saygı göstermen lazım. Benim bu değişkenliğime, benim bu farkındalığıma. Adam diyor ki bana, aa biliyorsun yani o Allah için tutuyorsun, benim için mi? Herhalde Allah için tutacağım. Sen kimsin de senin için oruç tutacağım lan? Bir de böyle bir şey var. Benim için mi oruç tutuyorsun? Bana ne? Ulan sen kimsin? Sen kendini nerede görüyorsun ki? Ben senin için oruç tutacağım. Ulan ben senin için 5 dakika bile susuz, yemeksiz kalmam lan. Sen kimsin de senin için 17 saat, 18 saat oruç tutacağım? Herhalde ben Allah için tutuyorum orucumu. Kendim için tutuyorum onu. Ama burası Müslüman bir ülke. Müslüman. Ve Müslüman bir ülkede insanların Ramazanına, orucuna saygı duyacaksınız. Ezanına, namazına saygı duyacaksınız. Çarşafına, cübbesine, sarığına saygı duyacaksınız. Alimlerine saygı duyacaksınız. Kurbanına, Ramazanına, bayramına saygı duyacaksınız. Kadir gecesine saygı duyacaksınız. Burası Müslüman bir ülke.